Bugün çekim yasasının mantığından ve aynı zamanda odaklanmış düşüncenin gücünden bahsedeceğim ve sana nasıl odaklı bir şekilde düşünürüz bununla ilgili çok önemli bir teknik paylaşacağım. Ve aynı zamanda aslında bu çekim yasası anlamında birçok insanın karmaşaya düştüğü yer olan bu düşünceler güçse o zaman neden benim düşüncelerim güçsüz mü? Ya da ben odaklanamadığım için mi bu düşüncelerim realiteye, gerçekliğe çevrilmiyor? İşte bu soruların da cevabını almış olacağız. Ama önce videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmadığın için sana sonsuz minnettarım. Çekim yasası aslında bir yasa. Devamlı olarak çalışıyor. Hep bunu tekrar tekrar hatırlatmak durumundayım. Yani bir yasadan bahsediyoruz. Fakat çekim kelimesinin dört harfi ekimdir. Yani ekmek ve biçmek anlamı taşır. Yani biz bir şeyleri ekeriz ve onun karşılığında da biçeriz. Aslında her yasa gibi, her doğa yasası gibi bir sistemi, bir işleyişi vardır. Ve bu işleyiş düşünce ve duygularla ve aynı zamanda eylemlerle ilgilidir. Yani bizim kendimize ektiğimiz düşünce, duygular ve dışarıya ektiğimiz eylemler sonucunda hayatımızda o düşünce ve duygularımızla ektiğimiz şeylerin karşılığını biçeceğiz anlamı taşır. İşte bu yüzden bunu eğer odaklı bir şekilde yaparsak o zaman işte süreç hem kısalıyor hem de gücünü, o düşüncenin gücünü aslında biz yükseltmiş oluyoruz. Çünkü bizim her düşüncemiz evet çekim yaratıyor ama bazısı çok güçsüz, şükürler olsun. Çünkü her düşüncemizin olduğunu düşündüğümüzde, biri hakkında kötü düşündüğümüzde de anında olur ve kimse böyle bir hayatı yaşamak istemez. Düşünsene, aklına hemen bir şey geldi, anında oluveriyor. Bir kaza düşünüyorsun, anında oluveriyor. Hastalık düşünüyorsun. İşte iyi yönde herkes hemen olsun istiyor ama iyi ki olmuyor. İyi ki hemen olmuyor. Bugün seninle paylaşacağım bu teknik ise daha odaklı bir şekilde düşüncelerimize yoğunlaşmamızı sağlayacak. Ve bu aslında bizim fiziksel olarak yapabilite sınırımızı yükseltmeye yarayacak. Mesela aslında hipnozun temeli budur. Bizim buradaki kanaldaki tekniklerin bütün doğası da budur aslında. Kritik zihni aşıp direkt bilinçaltına işlemek. Mesela hipnoz olmuş insanları izlediğinde, mesela sahne gösterilerini izlediğinde vücut geliştirme şampiyonudur. Ben buna şahit oldum yani. Adam hatta eğitim eğitimini veriyor, vücut geliştirmeci. Hipnoz oluyor. Hipnoz esnasında Anthony Gagey ona diyor ki bu şişeyi kaldıramayacaksın yerden diyor.
Adama. Adam vücut geliştirme şampiyonu ve şişeyi yerden kaldıramıyor. Veya ellerini kenetleyeceksin diyor, açamayacaksın diyor. Adam vücut geliştirme şampiyonu ellerini açamıyor. Yani düşünebiliyor musun? Profesyonel sporcu yani basitçe şu ellerini açamaz mı? Açar. Ama işte bilinçaltına kritik zihni aşıp direkt bir emir verildiğinde onu direkt alacağı için ve bizim bütün eylemlerimizi bilinçaltı yönettiğinden dolayı adam o şişeyi kaldıramıyor, ellerini açamıyor veya elini <laughs> yanağından kaldıramıyor. Hatta diyor ki elini yanağından kaldırırsan on bin dolar para vereceğim diyor. Yani dışarıdan bakan insan için ya ne kadar ahmakça, kaldırıver işte diyorsun ama öyle olmuyor işte. Ya da işte dışarıdan o işi bilen insan ya şunu şöyle yapıver diyor ama yapamıyor o insan. İmkansız diyor. İşte aslında bu potansiyelimizi ortaya çıkartmak için veya işte cılız bir kız, iki sandalyenin üstüne kızı dümdüz yatırıyorlar mesela. Kafasında bir sandalye, ayaklarının ucunda bir sandalye ve kıza diyor ki sen artık diyor burada bir demir plaka gibi duracaksın diyor. Yani hiç eğilme, bükülme olmadan bir demir direk gibi duracaksın burada diyor. Ve kız bilinçaltında o şekilde hipnoz anında o telkini verdiği için o şekilde duruyor ve üzerine dört kişi çıkıp zıplıyor, oturuyorlar. Kız gram hareket etmiyor. Normalde biz o kıza desek ki ya işte seni sandalyenin üstüne yatıracağız, dört kişi de üstüne çıkacak ve zıplayacaklar. İmkansız der. İşte mesele burada. Biz aslında metafizik bir şeyler yapmıyoruz. Yani düşünce gücüyle büyü yapmıyoruz. Metafizik şeyler yapmıyoruz. Biz sadece gerçek gücümüzü keşfediyoruz. Bu bizim içimizde. Eğer içimizde olmasa hipnoz esnasında da yapamayız. Yani hipnoz esnasında herhangi bir şey yapabiliyorsak bu aslında bizim onu normal şartlarda da yapabileceğimizi gösterir. Esas olan onu ortaya çıkartmak. Yani bugüne kadarki o şartlanmalar, koşullanmalar sana bir su şişesini kaldıramayacaksın diye geldiği için şimdi artık sen dümdüz sandalyelerin üstüne yatıp dört kişi üstünde zıplasa eğilmez bir hale geliyorsun. Maksat bunu yaratmak. Potansiyelimizi ortaya çıkartıyoruz. Ve bu potansiyeli ortaya çıkartacak en önemli araçlardan birisi de üçüncü gözdür. Üçüncü göz çok önemli bir araçtır. Çünkü bütün dinler, bütün inanışlar, bütün büyük kuruluşlar ya üçüncü gözü bir sembol olarak, kozalak olarak kullanırlar ya da direkt göz olarak kullanırlar. Çok önemlidir. Yani bizim aslında potansiyelimizi ortaya çıkartacak yer üçüncü gözdür. Ve üçüncü göz aslında odaklanma, dikkatle aktive olur. Yani biz herhangi bir şeye dikkatimizi verdiğimizde aslında üçüncü gözümüz aktive olmaya başlar. Ya da direkt üçüncü gözümüze odaklandığımızda üçüncü gözümüz aktif olur ve dolayısıyla dikkat ve konsantrasyon becerimiz de yükselir. Yani ikili bir etki yaratır.
Ancak önemli bir şey var. Bugün bu tekniği vermeden önce bunu söyleyeyim. Üçüncü göz dediğimiz yer bizim iki kaşımızın arası, yani sinüs bölgesi denilen bölgede olduğu için biz hayvansal gıdalar çok fazla tüketirsek, şeker çok fazla tüketirsek bu bizim bu sinüs bölgesinin dolmasına neden olur. Ve bu da üçüncü gözün açılmasında negatif bir etkidir. Yani eğer üçüncü gözünün açılmasını istiyorsan hayvansal gıdalardan olabildiğince uzak dur. Yani süt, süt ürünleri, hayvan gıdaları bizim üçüncü göz bölgemiz için negatif özellik taşır. Bu tekniği tercihen akşam uyumadan önce uygulaman gerekiyor. Çünkü bizim en rahat olduğumuz zaman o zamandır. Ve rahat bir şekilde örneğin uykudan hemen önce neye niyet ediyorsan, yani neyin olmasını hayal ediyorsan, neye niyet ediyorsan ifadeyi önceden oluştur. Mesela bu diyelim ki e, bir sınavı kazanmak olabilir. İşte sallıyorum. Diyelim ki Y G S, şu anda ilk aklıma o geldi. Y G S diye bir sınav var diyelim, tamam mı? Sen de orada belli bir dereceye girmek istiyorsun. Sallıyorum ilk yüze girmek istiyorsun. Şimdi rahat bir şekilde uykudan önce rahat bir şekilde otur ve bu üçüncü göz bölgene masaj yapmaya başla. Üçüncü göz bölgesi dediğimiz yer iki kaşımızın arasında bizim şu alın bölgesinin alt tarafına tekabül eden, yani hafif üstündeki yerdir. Buraya aşağı yukarı şeklinde masaj yaptığında aslında oraya dikkat vermiş olursun. Oraya, yani o üçüncü göz bölgene masaj yapmış olursun. Orayı ısıtmış olursun, dikkat vermiş olursun. Ve sen bunu yaptıkça orada hafif bir ısınma hissedeceksin zaten. Daha sonra gözlerini kapat ve o hareketi durdurup sadece bastır. Yani üçüncü göz bölgene bu şekilde bastırarak gözlerini de üçüncü göz bölgene doğru, yani iki kaşının arasında birleştir. Yani şu anda hem oraya baskı yapıyoruz, dikkat veriyoruz dışarıdan, hem gözlerimiz de içeriden. Yani oraya aslında iki taraflı hem içten hem dıştan bir dikkat, baskı yapmış oluyoruz. Hem ısıttık, dolayısıyla gözlerimizle oraya bakıyoruz, ellerimizle dışarıdan baskı yapıyoruz. Üçüncü göz bölgemiz bu anlamda dikkate maruz kalmış oluyor yani. Hem içeriden hem dışarıdan. Ondan sonra da ifademizi söylüyoruz. İşte kolaylıkla ve rahatlıkla Y G S sınavında ilk yüze girdiğim için sonsuz minnettarım, teşekkür ederim. Bunu üç, altı veya dokuz defa tekrar edebiliriz. Yani hatta bunu hafif gülümseyerek böyle kolaylıkla ve rahatlıkla Y G S sınavında ilk yüze işte, e, girdiğim için inanılmaz mutlu ve müteşekkirim. Bunu üç defa, altı defa veya dokuz defa söyledikten sonra da üçüncü göz bölgenden sanki bir ışıkla evrene, yani Dışarıya, kainata bu ışığın yayıldığını, mavi bir ışığın yayıldığını hisset. Ve bunu bu şekilde düşün, bu şekilde hisset ve artık onun olduğunu hisset. Yani e, inancın her neyse, yani Allah'tan bunu dilemek, Tanrı'dan bunu dilemek, kozmik güçten bunu dilemek, yani saf, saf enerjiden bunu dilemek. Yani inancın her neyse dilediğin zaman, bunun da oluştuğunu şu anda hissettiğin zaman, yayıldığını hissettiğin zaman işte bu aslında odaklı düşünmek demektir. Ve tıpkı bir hipnoz, hipnotik etki yaratır bizim bilinçaltımızda. Yani hipnozda da bu şekilde gözler aslında en rahat pozisyonu, üçüncü göz pozisyona doğru olan pozisyondur. Dolayısıyla biz bu aşamada ne telkin verirsek rahat bir şekilde direkt bilinçaltına kaydolmuş oluyor. Mesele de burada zaten ne dedik? Ekme biçme, aslında çekim yasası buydu. Bilinçaltımız direkt o şeylerle dolduğu için de biz onun üstüne mesela uyuduğumuz zaman, kalktığımız zaman ona uygun eylemler yapacağız. Yani aslında doğru eylemleri bulacağız. Yani o şeyleri aslında çekmek değil mesele. Biz doğru şeyleri çekmiş olacağız. Yani binlerce olasılık arasından doğru olanı bilinçaltımız doğru koşullanma yaptığımız için çekmiş olacak aslında. Mesele bu. Bize bugüne kadar sen pet şişeyi kaldıramazsın denildi. Sen işte şu kadar paradan fazla kazanamazsın ya da biz kendi kendimize böyle düşündük. İşte sen eğer bu bilinçaltına koşullamalarla, bu tarz tekniklerle hipnozu da uygulayabilirsin. Üçüncü göz meditasyonu, imgeleme, ajanda egzersizi, vizyon defteri veya olumlama, ne istersen beş çarpı elli beş tekniği, yani yazarak, düşünerek aslında düşüncenin gücünü kullanıyoruz. Dünya üzerinde tek büyük bir insan yoktur ki düşüncenin gücünü küçümsesin. Küçük düşünen insanlar düşüncenin gücünü küçümser. Yani küçük zihinler, küçük yaşayan insanlar. Yani dünya üzerinde büyük başarılara sahip herkes düşüncenin gücünü önemser. Önemli olan işte odaklı düşünmeyi nasıl yapacağımız. İşte bu teknikler o kritik zihni aşıp odaklı bir şekilde bilinçaltımıza hayalimizi koşullamakla ilgili. Eğer bunu yaparsak o zaman işte tıpkı o cılız kızın üzerinde dört insanı taşıması gibi imkansız gelen şeyleri yapmaya başlarız. Çünkü o kıza gidip sorduğumuzda imkansız der, değil mi? Biz de işte bazı şeyleri imkansız deyip geçiyoruz. Ama bunları yaptığımız zaman vay be diyoruz. Yani bunu yapabileceğimi ben bile düşünmezdim. Zaten biz yapmıyoruz. Bilinçaltımız yapıyor ama tabii egomuz iyi şeyleri kendine alacağı için ben yaptım diyecektir. Desin. Önemli değil. İyi bir şey olsun da önemli değil. Yani kötü bir şey olduğunda da ne yapıyor ego? Hayır ben yapmadım, şu şunun suçu, bunun suçu diyor. İşte bu süreç aslında böyle işliyor. Yani ne kimsenin suçu ne de biz yaptık. Aslında bilinçaltımız vasıtasıyla her şeyi yapabilir hale geldik. Ama mesele ne? Biz bilinçli olarak işte o kısma, bilinçaltına hayalimizi bu şekilde koşulamış olduk. Yani kısaca bugün özetleyecek olursak odaklı düşünmenin en iyi yolu üçüncü göz tekniğiyle hayalimizi bilinçaltımıza direkt odaklı bir düşünce şeklinde kaydetmiş oluyoruz. Seni seviyorum. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmadığın için sana sonsuz minnettarım. Görüşmek üzere.